İsrail bölge ülkelerine sürekli bu denli saldırırken bir yandan da terör örgütlerini besledi, destekledi, diğer ülkelere karşı beslemeye devam etti. Şimdi bu noktada iç cephe meselesinin önemini biz bir kez daha fark ettik ve bu konuyla ilgili olarak bugün Milli Birlik Dayanışma Komisyonu ikinci kez toplanacak. Şimdi özellikle şöyle bir süreçten geçerken iç cepheyi güçlendirme açısından bu komisyon bize ne ifade ediyor hocam?
Tabii Türkiye bir tehdit olarak görüyor meseleyi. İsrail'in bu saldırgan tutumunun Türkiye'ye sıçrama ihtimali mümkün. Sebebi de özellikle Suriye konusunda Türkiye'nin oynadığı kilit rol. Yani bugün SDG ve uzantılı terör örgütlerinin İsrail'le olan konsolidasyonu, Dürzilerin İsrail'le olan bağlantısı, Türkiye'nin Suriye'de bir biçimde rejim değişikliğine yeşil ışık yakan ve destekleyen girişimi ve başarılı olması, günün sonunda Türkiye'de de bir takım meselelerin hem istihbari anlamda, çünkü daha önce hatırlayacağınız üzere biz İsrail ajanlarını Türkiye'de yakaladık. Yani Türkiye'de İsrail ajanlığı yapma girişiminde bulunan veya yaptığı bir bilinen bir kişi, bir grup insana bir operasyon düzenledik.
Evet.
Bugün İran'ın durumu üzerinden bizim okumamız gereken çok şey var. İran'da içeriden bir şekilde, yani zannedersem dönemin Cumhurbaşkanı Ahmedinejad bir açıklama yapmıştı. Biz İsrail ajanlarını araştırsın diye kurduğumuz komisyonun başındaki kişi İsrail'le çalışıyor şeklinde bir bilgiye ulaşmıştık dedi. Yani bu iç çürümüşlük, içeriden ele geçirilmişlik durumuna karşı Türkiye ciddi anlamda karşı koyuyor. Bunu başaramadığı zaman ne yapması lazım İsrail'in? Bir çatışma alanı oluşturması lazım. En çatışma alanının en mümkün olabileceği alan da Suriye.
Hı hı.
Türkiye'nin, ya buradaki Suriye'ye yapılan saldırılar, Suriye'nin bu konuyla ilgili tutumu aslında Suriye'nin Türkiye ile olan ilişkisi bağlamında da değerlendirilebilir. Bu anlamda Türkiye'nin iç cephe girişiminin de önemli olduğunu, en az savunma sanayi kadar önemli olduğunu altını çizmek gerekiyor. Çünkü bir karışıklık anında iç cephesi tahkim olmamış bir Türkiye'nin çok koldan bölünebilme kabiliyetine sahip bir hale gelmesi de mümkün olabilir. İç cephe zaten mayası hazır olan bir durumdu ve Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan bu mayayı bir biçimde daha önemli, daha nitelikli hale getirdi. Ve komisyon toplanıyor, ilk toplantısını yaptı.
Evet.
Terörsüz Türkiye Komisyonu ismini de kendisi belirledi ve bazı çıktılar olacak bu komisyonun. Tabii şunu da bilmek gerekiyor Eda Hanım, bazı şeyler karıştırılıyor.
Komisyon sadece yasama işleriyle ilgili durumda bir istişari organ ve buradan çıkacak kararların tamamını biz aslında yasal düzenleme bağlamında yasal süreçleri komisyonlarda, genel kurula sevkte göreceğiz. Yani komisyonun sanki çalışmalarının şeffaf olmamasının bir eksiklik olduğu gibi bir iddia söz konusu olabiliyor bazı ama muhalefet çevrelerinde. Ama aslında bu doğru değil çünkü burası istişari bir komisyon. Burada her konuşulan karara bağlanmayacak. Bu önemli. İkinci durum bir iletişim kazası riskiydi. Ama bunu komisyon aştı. Sayın Numan Kurtulmuş'un dışında kimse açıklama yapmıyor. Ben dikkatle komisyona katılanları da TV'lerden izliyorum. Bir noktaya kadar izahat verebiliyor ama bir noktadan sonra bu konu komisyonun vereceği takdirdir diye bu duruma saygı duyarak davranıyor. Bu da önemli bir nokta. Bir husus da şu, Türkiye'de kurulan bu komisyon PKK ile ilgili o sürecin yönetilmesi veya süreçle o sürecin, terörsüz Türkiye sürecinin doğmasına ilişkin yasal ve hukuki düzenlemelere dair. Ama sanki şöyle bir algı var. Tüm terörle mücadele konseptinde bir değişiklik olacak gibi bir algı var. Bu da yanlış. Yani Türkiye'nin PKK ile ilgili olan meselesi bitmeye başlamış olabilir ama FETÖ veya diğer birçok örgütle olan sorunu hala devam etmektedir. Özellikle IŞİD veya buna benzer yapılanmalarla ilgili Avrupa Birliği nezdinde de uluslararası terörle mücadele mekanizmalarında da Türkiye'nin önemli bir rol oynadığını biliyoruz.
Hı hı.
Bir de SDG meselesi var. PKK'dan mütevellit, PKK'nın içerisinden çıkmış bir yapılanma ve orayla bir organik bağ var. Onların durumu ne olacak? Çünkü biz sadece Türkiye'deki PKK uzantılı örgütleri tehdit olarak kabul etmiyoruz. Bir de onun bağlantılı olduğu diğer örgütlerin yurt dışındaki yapılanmaların da bir tehdit olarak kabul ediyoruz. Dolayısıyla burada meselenin PKK ile ilgili sürece ilişkin bir düzenleme biçiminde tezahür edeceği ama terörle mücadele konseptinde de bir değişim olmayacağı kanaatindeyim. Mesela kayyum meselesi tartışılıyor Türkiye'de. Bunun nasıl olacak diye. Ben bir örnek vereyim. Mesela Ankara 9.
Tabii.
İdare Mahkemesi'nin bu Esenyurt Belediye Başkanı'nın görevden alınması ve yerine kayyum atanmasına ilişkin işlemle ilgili açılan davada kayyum atama rejimine ilişkin maddeyi iptal edilmek üzere Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Anayasa Mahkemesi de bunu ilk elden inceleyeceğine dair karar verdi. Şimdi burada bir iptal söz konusu olursa hiç bu komisyonun bu konuyu konuşmasına bile gerek kalmayacak. Madde kendiliğinden iptal olmuş olacak gibi. Yani burada sadece yasama odaklı bakmamak gerekiyor. Yürütme üzerinden de meseleye bakmak gerekiyor. Terörün Terör örgütünün terör örgütü olmaklığını bitirmesi konusunu kim tescil edecek? Bir idari mekanizmanın olması lazım. Biliyorsunuz bu Türkiye'de MİT ve Milli Güvenlik Kurulu. Bu mekanizmanın tespit ettiği durumlar için biz bir yasal düzenleme gündeme getirebiliriz. Bir başka sorun da şu, Türkiye'de etkin pişmanlık rejimini nasıl uygulayacağız? Biliyorsunuz terörle mücadele kapsamındaki suçlarda bir örgütün kendisini feshedebileceği düşünülmeden metin kaleme alınmış. Şu anda bir örgüt kendisini feshediyor. Peki biz faillerle ilgili ne yapacağız? Orada da sanırım şöyle bir düzenlemeye doğru gidilecek. Terör suçu olması, terör suçu olarak değerlendirilen eylemlerle ilgili herhangi bir ceza verilmemesi gündeme gelebilir. Ama başka suçlarla ilgili adam öldürme, yaralama, işte mala zarar vermeyle ilgili de faillerin ceza alması söz konusu olabilir gibi bir durum konuşuluyor bunlar pek tabii.
Hı hı.
Günün sonunda komisyon bunlara karar verecek. Komisyonun bu şekilde tezahür etmesi bence Türkiye açısından tarihi bir önem taşıyor. Özellikle Kürt yurttaşların bir biçimde kendisine ait hissedebileceği veya aidiyet krizi yaşadıkları noktalarda da bu Terörsüz Türkiye süreci ne ilişkin kurulan komisyonun ortaya koyacağı adımlar bu pekişmeyi güçlendirecek.
Hı hı.
Burada amaç şu, terörün bir daha nüksetmemesi için, yani terörle mücadelenin terörsüz Türkiye ayağının sürdürülebilir olması için yasama ne yapabilir veya diğer organların neler yapmasını nasıl belirleyebilir tartışmasını gündeme getirmek ve çözmek.
Evet hocam, bu bahsettiğiniz kısmı biraz daha detaylandıralım isterim. İşte özellikle komisyonun ismi dikkat çekiyor. Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu olması, toplumun her kesimini içine alan bir milli duruş oluşturulması yönünde atılabilecek somut adımlar neler olur? Bu önümüzdeki süreçte ne gibi adımlar görürüz biz komisyondan?
Tabii bunlar bir hukukçu olarak bir takım görüşlerim. Yani şöyle söyleyeyim, ben komisyonda olsaydım neler gündeme gelirdi diye düşünerek ortaya çıkardım. Birkaç notum var benim. O da şu, mesela affa uğramış olsalar bile, biliyorsunuz devlet memurları kanununda öyle bir madde var. Affa uğramış olsalar bile terörle mücadele kapsamında ceza alan kimseler var.
Hı hı.
Bunların tekrar devlet memuru olabileceği veya kamuda çalışıp çalışamayacağı hususuyla ilgili bir düzenleme gündeme gelebilir. Yani bununla beraber terör suçlarından yargılanan veya buna ilişkin ceza almış kişilerin yakınlarına ilişkin adli sicil arşiv kaydı araştırması yapılıyor. Güvenlik soruşturması bağlamında memuriyete girişte. Bunların akıbeti ne olacak? Yani kişinin işte amcasının oğlu PKK'da önemli bir noktada bir kişi ve kendisi
Hı.
Memur olamıyor bundan dolayı belki. Bunun gibi örnek vereyim ki somutlaşsın diye.
Hı hı.
Bu durum mesela nasıl aşılacak? Bunu da konuşmak gerektiği kanaatindeyim.
Evet.
Belki terör örgütlerinin finansmanı hakkında kanun var. Bu kanunun kapsamı ne olacak? Türkiye'de tutuklama, yani bu konuyla ilgili mesela aslında Fethi Yıldız Bey bir çerçeve de çizdi ve doğru da bir çerçeve çizdi. Yeni bir şey konuşulmayacak. Tutuklama nasıl olacak? Tutuklama ile ilgili rejim nasıl değişecek? Yani temelde şu var. Türkiye ilk kez temel hak ve özgürlükler konusunda terörle mücadelenin daha az gündem ve yer kapladığı bir bağlamda bu konuları tartışacak. Anayasa yapım sürecine de etkisi olacak. Ceza anlamında, cezai süreçte de etkisi olacak. Belki bir infaz düzenlemesi veya belirli bir denetimli serbestlik formülü, yeni bir denetimli serbestlik formülü de gündeme gelebilir. Bunlar şu anda konuştuklarımız, benim de bahsettiklerim, sizin de sorduklarınız tamamen birer tahminden ibaret.
Hı hı.
Ama komisyon bunu da somutlaştıracak. Bir kısmını bize açıklayacak, bir kısmını sadece ilgili idari birimlere bildirmek suretiyle göreceğiz.
Hı hı. Peki.
Belki ufak tefek yönetmelik değişiklikleri de gündeme gelebilir.
Hocam
Bunu da komisyondan neşet ediyor diye değerlendirmek gerekir.
hı hı. Milli İstihbarat Teşkilatı İbrahim Kalın, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da bu komisyona bir sunum yapacaklar. Son bilgileri paylaşacaklar. Bunu da bir konuşalım isterim. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Tabii bu konuda şu var Eda Hanım. Tabii MİT'in ve İçişleri ve Savunma Bakanlığı'nın yapacağı bilgilendirmeler aslında tırnak içerisinde gizli bilgilendirmeler. Bunu nereden?
Özellikle silah bırakma sürecini işte merak ediyoruz ya, o son bilgiler mi paylaşılacak?
Tabii. Silah bırakma süreci sadece silah bırakma süreci değil. Mesela PKK'lı olup yurt dışında Suriye vatandaşı olan kaç kişi var? Bunların tamamı aslında Türkiye'de uygulanacak yeni rejimin, yeni politikanın bu konuyla ilgili ne olacağına ilişkin bir şablon da çıkacak karşımıza. Şimdi bu terörle mücadele konsepti veya terörde silah bırakanlarla ilgili dünyada 3 tane temel örnek hep masaya getiriliyor. Bir Kolombiya örneği var, bir İngiltere, bir İspanya örneği var. Bunların hiçbirisi ne çatışma süresi anlamında, yani bir şekilde terörle mücadele eden devletin buraya harcadığı gider, yaptığı masraf ve yaptığı yatırımlar bağlamında hem de coğrafi alan anlamında Türkiye'nin şu anda karşı karşıya olduğu durumla hiçbir şekilde örtüşmüyor. Yani öyle bir alan getiriyorlar ki mesela işte 1 milyon, 2 milyon kişinin yaşadığı bir alanla ilgili bir İspanya'daki bir meseleyi tartıştırıyorlar mesela. Tamam da Türkiye'nin sadece güneydoğusu dediğiniz alan bu nüfusun neredeyse 5-6 katı. Yani gidip orada 1 milyon kişiyi dolaşıp tek tek izah etmeniz bile bir komisyon aracılığıyla mümkün olabilir. Ama burada öyle bir şey mümkün değil. Kaldı ki yapı şöyle, Türkiye'de her yere yayılmış bir durum var. Onun için birbiriyle kıyas götürmeyecek biçimde Türkiye'nin bu Terörsüz Türkiye Komisyonu girişimi ve Terörsüz Türkiye mottosuyla ortaya çıkardığı süreç dünyada hiçbir yapıyla birebir örtüşmüyor. Yeni bir model, yeni bir çözüm önerisi. Bunun da kendine özgü kuralları var. Esas getirmek istediğim nokta bu. Yani kalkıp işte şurada şöyle yapmışlardı deyip Türkiye'de niye böyle yapmıyorlar diye karşılaştırma yapmanın da ben çok tırnak içerisinde kaba bir muhalefet olduğu kanaatindeyim. Türkiye'nin bir kere muhatap olduğu durumu iyi bir idrak etmek gerekiyor. Ve Türkiye'nin sadece PKK ile çözümü konuşma adına veya PKK ile ilgili bu süreci götürmesi bağlamında rahatsız olan ülkelerin durumunu da iyi görmek gerekiyor. Yani İsrail'in bu saldırgan tutumunun bir sebebi de veya bir Türkiye, terörist Türkiye meselesinin gündeme gelmesinden sonra olayla ilgili angajman değişikliğine gitmesinin sebebi de bu olabilir şeklinde bir değerlendirmeye girmek gerekiyor. Burada MİT, Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı sunumların önemi içeriği itibariyle verilecek, yani komisyonun bazı gizli durumlarla ilgili bilgilendirilmesi, sadece silah sayısı değil, lojistik destek, belki başka ülkelerin istihbarat girişimleri veya güvenlik gerekçesiyle bir takım, biz bilemiyoruz şu anda mesela terörsüz Türkiye sürecinin baltalanması için ne gibi girişimler yapılıyor şu anda? Bunlar nasıl engellendi? Bunların da tamamının bilgilendirilmesi gerekiyor. Tabii bu bilgiler kamuoyuna sızdığı zaman ne olur? Bir tedirginlik oluşturur. Bunun da iletişim kanallarının doğru yönetilerek yürütülmesi gerekiyor. MİT'in, İçişleri Bakanlığı'nın ve Savunma Bakanlığı'nın briefing verdiği bir komisyon var veya oraya katıldığı bir komisyon var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Güvenlik Komisyonu, Milli İstihbarat ve Güvenlik Komisyonu diye geçiyor. Oradaki tutanaklar da gizli, yapılan görüşmelerde orada bulunan kimselerde kalıyor. Bunların açıklanması da yasak. Dolayısıyla bir komisyon için bunu yasaklayan iradenin Terörsüz Türkiye Komisyonu için bunu yayılabilir veya açıklanabilir hale getirmesinin de çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Bu bilgiler gizli kalacaktır. Ama bu bilgilerin gizli kalması demek ila nihaye bu konuyla ilgili bir açıklama yapılmayacağı veya bir düzenleme yapılmayacağı anlamına gelmez. Başta da söylediğim gibi biz bir yasama süreci başladığı andan itibaren aslında geriye dönük şunu soracağız. Ha, demek ki komisyonda bu konu şu şekilde konuşulmuş ve karara bağlanmış biçiminde bir değerlendirme yapacağız diye düşünüyorum.